Merhaba canlar, merhaba abilerim, merhaba ablalarım. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü kadroyu iftiharla sunarım. İnşallah beğenirsiniz. Hızlı geçelim. Sonra yüklenmesi zor oluyor. Bakın. Burada takım süt beyazlar var. Basık. Ne zamandır görmüyorsunuz basıkları? Bakın dişili erkekli. O dişisiydi galiba. Bu da erkeği. Yerinde durmuyor. Bir, iki. Şurada bir tane ayna kuyruk sabunimiz var. Bakın. Bakın. Duble mi ya? Duble değil. Mükemmel ama. 3. Şurada. Ha, bu makaslı ballı. Dişi. 4. Çok güzel. O da oyunlu. O da oyunlu. 4. Yine burada bir tane daha ballı var. Bu da oyunlu abiler. Bu da oyunlu. Rahat bir kuş uçurabilirsiniz. 5. Şurada mavimiz var. Bakın. 6. Duble ayna kuyruk çift tepe alamız var sabuni 7. Oğlum niye bu kadar stres yapıyorsunuz ya? 7. O dumanlıyı tekrar kaldıracağım. Erkek. Kızmış. Oyunlu. 8. Bakın kafa hareketlerine, ayak hareketlerine bakın. Yapma, yapma dur. 9 tane kuş abi. 9 tane kuş. Hatta şurada da bir tane benim mavim var. Mavi mavi. Uçurduğum kuşlardan. Şu genç mavi. Onu da atayım size. Kutu boş gitmesin. Kutu boş gitmesin. Siz zarar etmeyin abi. Ben ağlarım sonra. Üzülürüm. Şurada da benim uçurduğum. Ters attım kuşu. 10 tane kuş var. Hepsi sadece 1500 lira. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Sonra çok geç yükleniyor. Bakın bundan daha iyisi yok abi. Yok yok. Gerçek söylüyorum. Hepsi sadece 1500 lira. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Ballılar, alalar, maviler, ayna kuyruklu sabuniler. Çok güzeller, çok.